Merhaba arkadaşlar. PowerPoint'i açtığımız zaman ilk karşımıza gelen açılış sayfasını anlatmaya çalışacağım. Ve zaman kaybetmeden hemen başlıyoruz. Microsoft Office programlarının açılış sayfaları renk dışında hemen hemen aynıdır. Word'de mavi kullanılırken Excel'de yeşil kullanmış, PowerPoint'te de turuncu kullanmış. Şimdi bu açılış sayfasını inceleyelim. Ekranın sağ üst köşesine baktığımız zaman buradan kapatabiliriz, pencereyi boyutlandırabiliriz, simge durumuna getirebiliriz, yardım penceresini açabiliriz. Buradan da Microsoft Office'e geri bildirimde bulunabiliriz. Öneriniz varsa buraya yazıp Microsoft Office'e gönderebilirsiniz. Burada da hesabın kime ait olduğu bilgisi yer almaktadır. Microsoft Office programları kullanıcı dostu olduğunu göstermek için kullandığımız zamana göre burada bize mesaj yazar. Örneğin iyi akşamlar yazmış. Sol taraftaki şeritte 6 sekme bulunmaktadır. Giriş, yeni, aç, hesap, geri bildirim ve seçenekler. Seçilen sekme koyu renk olmaktadır. Bakın şu an giriş sekmesi seçildiğinden dolayı koyu olarak göstermektedir. Peki bunlara bakalım. Giriş sekmesinin üst tarafında dosyamızı hızlı oluşturabilmek için boş sunu ile hazır temalar yer almaktadır. Diğer tarafta son kullanılanlar listesi, yani mevcut en son açılan dosyalar ile sabitlenmiş listesi yer almaktadır. Bakın şu anda gördüğünüz gibi sabitlenmiş listesi boş. Peki bu listeye nasıl alabiliriz? Yani nasıl sabitleyebiliriz? Hemen dosyanın üzerine geliyoruz. Hangisini sabitlemek istiyorsak onun üzerine geliyoruz ve bakın burada raptiye işareti var. Bunu tıkladığım zaman oraya alacaktır. Peki gelelim bakalım. Bakın gerçekten geldi. Bir tane daha hemen sabitleyelim. Bakın şuraya geliyoruz ve ona tıkladığım zaman yine sabitlenmiş listesine alır. Peki nasıl çıkarabiliriz? Yine üzerine geliyorum ve sağ tuşa bastığım zaman bakın burada, yani sağ tık menüsünden listeden kaldır var. Buraya bastığım zaman onu kaldıracaktır. Bir de herhangi bir dosyanın üzerine gelip sağ tuşa bastığım zaman burada aç menüsü açılacaktır. Peki bunda neler var? Aç direkt açar. Kopyasını aç demek mevcut dosyanın kopyasını oluşturup onu açar. Dosyayı buradan silebiliriz. Yolu panoya kopyalayabiliriz. Listeyi sabitleyebiliriz. Yani buradan yine sabitleme yapabiliriz. Ve listeden de kaldırabiliriz. Mesela bunu kaldıralım. Bakın hemen onu kaldırdı. Bir tane daha mesela kaldıralım. Şöyle bakın onu da kaldırmış oldu.
Sabitlenmiş listesi ne işimize yarayacak onu bir örnekle açıklayalım. Örneğin ortalama olarak haftada bir veya 10 günde bir açtığımız bir dosya var. Ama tabii bunun yanında başka dosyalar da açıyoruz. Dolayısıyla başka dosyalar açtığımız için bu 10 günde veya haftada bir açtığımız dosya sürekli son kullanılanlar listesinde olmayabilir. Ama sürekli burada olmasını istiyoruz. Nasıl yapıyoruz? Hemen sabitlenmiş listesine alabiliriz. Nasıl alıyorduk? Hemen Raptiye'ye gelip bastığımız zaman bakın sabitlenmiş listesine alacaktır ve bu sürekli burada kalacaktır. Yani istediğim kadar dosya açarsam bile bu buradan gitmeyecektir. Yeni sekmesinin üst tarafında dosyamızı oluşturmak için boş sunu, diğer tarafta hazır temalar ve şablonlar yer almaktadır. Ayrıca bunları kategorilere ayırmışlardır. Örneğin sunular, temalar, eğitim, grafikler gibi. Şuradan da hazır şablon veya tema araması yapabiliriz. Örneğin muhasebe ile ilgili bakalım şablon veya tema var mı? Hemen yazalım. Muhasebe. Enter'e basıyoruz. Bakın bir tane çıkmış oldu. Aç sekmesinde sabitlenmiş dosya listesi ile en son açılan dosyaları 3 farklı zaman diliminde gruplandırılmış hali görünmektedir. Örneğin bakın burada bugün, geçen hafta ve daha eski zamanlarda açılan dosyalar görünmektedir. Burada da klasör şeklinde görünmektedir. Burada kaydedilmemiş sunuları kurtar diye bir seçenek var. Peki ne işe yarıyor? Biz dosyada çalışma yaparken olası problemlerin önüne geçmek adına PowerPoint belirtilen zaman aralıklarında dosyamızı otomatik olarak kaydeder. Örneğin biz çalışma yaparken elektrikler kesildi veya başka bir problem oldu. Biz dosyayı kaydetmeden dosyamız gitti. Bu durumda ne yapacağız? Hemen buraya gelip bu klasörü açtığımız zaman en son otomatik olarak kaydedilen dosyalara ulaşıp o dosyaları açabiliriz. Açalım bakalım. Bakın burada en son kaydedilen dosya olmadığı için boş olarak göstermektedir. Açacağımız dosya bu listede değilse buradan açabiliriz. Hemen açalım. Bakın şuraya geliyoruz. Buradan desktop'u seçelim. Şöyle seçtik. Örnekteydi. Örnek klasöründe. Buraya geldik. Şunu açalım. Bakın hemen buradan açabiliyoruz. Hesap sekmesine bakalım. Bakın burada kullanıcı bilgileri var. Burada hesap gizliliği ayarları yönet. Açalım bakalım. Bakın buradan gizlilik ayarlarını değiştirebiliriz. Burada ofis arka planı değiştirebiliriz. Şöyle bakın değişiyor.
Buradan temayı değiştirebiliriz. Ofis temasını mesela siyah yapalım. Bakın siyah oluyor veya koyu gri, artık hangisini istiyorsak seçebiliriz. Burada ürün bilgisi var. Burada istersek lisansı değiştirebiliriz. Güncelleme seçenekleri var ve PowerPoint hakkında genel bilgiler var. Geri bildirim sekmesine bakalım. Burada da PowerPoint ile ilgili beğendiğimiz, beğenmediğimiz ve önerimiz varsa bu seçenekler aracılığıyla Microsoft Office'e geri bildirimde bulunabiliriz. Örneğin beğendiğim bir şey varsa bunu tıklarım ve mesajımı yazarım. Beğenmediğim bir şey varsa bunu, önerim varsa da bunu. Seçenekler sekmesi çok ayrıntılı ve çok zaman alacağından dolayı bunu başka bir derste ayrıntılı olarak inceleyeceğiz. Sadece şimdilik açıp bakalım. Bakın burada bize bir sürü seçenek sunmaktadır. Bunları dediğim gibi daha sonra ayrıntılı olarak inceleyeceğiz. Bu derste anlatacaklarım bu kadar. Başka bir derste görüşmek dileğiyle hayırlı günler dilerim.